Of, çok iyi. Merhaba arkadaşlar. Bugün Esen'le birlikte Güney Kore yemekleri deneyeceğiz. Esen bu konuda benden daha bilgili çünkü o Kore dizileri falan çok izliyor.
Aynen işte bir gün işte Kore dizisi falan izliyorduk. Beyza geldi işte yemeklerini gördü. Ay kanka dedi çok güzeldi biz de deneyelim mi falan filan dedi. Ben de tamam dedik. İşte bugün denemeye karar verdik.
Yani
İnşallah yapacağız.
benim ilgimi çeken kısımları yemekleri.
Beni de işte yakışıklı aktörleri olabilir. Hani çok yakışıklılar.
Evet, şimdi deneyelim. Ne yapacağız önce onu söyleyeyim bir dakika. Tteokbokki ve kaşar ve çubukta sosis.
Kaşar peynirli çubukta sosis aynen.
Evet, bunu deneyeceğiz. Çok güzel gözüküyordu sokak yemeklerinde.
Hmm. Aynen.
Instagram keşfetime düşüyordu sürekli.
Ben çok izlediğim için dizilerini.
Ya Esen çok izliyordu. Ben de arada böyle hani BTS'ti, BLACKPİNK'ti <laughs> baktığım için benim de keşfetime düşüyordu. Ben de denemek istedim. Şimdi onları deneyelim. Evet arkadaşlar, şimdi yemeklerin yapımına geçiyoruz. İlk önce tteokbokki ile başlayacağız biz. Tteokbokki yapımı için 2 bardak pirinç unu koyuyoruz. Daha sonra 1,5 su bardağı su ekliyoruz. Yaptığımız hamuru streç filmleyip kaynar suda kaynatacağız. Kaynar suda
Kaynar suda bekledim.
Kaynayan suda.
Kaynayan suda bekleteceğiz. Arkadaşlar, tteokbokki'nin hamurunu güzel yine streç filmle kaplayıp kaynar suyun içinde kıvamına gelmesi için kaynatacağız. Tamamdır. Tteokbokki'nin hamuru burada kıvama gelirken biz de diğer yemeğimizin hamurunu yapacağız.
Aynen.
Şimdi kaşar peynirli çubukta sosisimiz için yaklaşık 300 gram aldık biz. Hamurunu yapacağız. Daha sonra bir yumurta kırıyoruz.
Hemen hemen aynı miktarda süt koyacağım. Bir kaşık da şeker koyuyoruz. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Daha sonra bunu sosisleri ve kaşarları iyi batırmak için şöyle bir bardağın içine akıtacağım. Evet arkadaşlar, kaşarlı çubukta sosis için ben size göstermeden önce bir tane denedim. Kaşarlarımı böyle sosisler boyunda kestim. Kenarlarını oval olması için yaptım ama olmadı. Bir de sizle deneyeceğim şimdi. Kombinasyon bu sefer farklı olsun. Önce sosisten başlayalım. Şuralarını bir düzlüyorum. Evet arkadaşlar, biz bunların hepsini yaptık. Şimdi hamurumuza batırıp galeta unuyla kaplayacağız. Daha sonra da kızartacağız.
Evet.
Batırıyorum. Esen de <laughs> galeta ununa kaplıyor. Of, çok iyi. <laughs> Şişim tartıyor.
Kanki sen devam et dur. Tamam, döndür döndür döndür. Tamam getir.
Heh, sen öyle ayarla. Şunları hatta dur bir. Şunun üstüne alayım.
Kanki bunun hamuru aktı.
Çaktırma. Biraz bence aksın şuraya.
Şurasını da koysana biraz.
Bence iyi.
Sen bunu direkt kapla hani. Böyle. Oldu mu bu sefer? Bir tane düzgün yakalasak onu gösterirdik.
<laughs> Hamuru mu şey katı cıvık mı hamuru? Oğlum yok hayır. Benim bir suçum mu? Beyza işte hamurdan çıkarttıktan sonra gazete unuyla böyle güzel yine kaplıyoruz. Sonra afiyetle.
Yani göründüğü gibi değilmiş aslında, zormuş.
Zormuş.
Hamuru akıtıyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, çöp şişlere dizdiğimiz sosisimiz ve kaşarımızı hamura batırdık. Sonra galeta unuyla kapladık ve şimdi kızartacağız. 1, 2, 3.
Hop.
Hop.
<laughs> Oldu oldu.
Bence de oldu.
Kanka koy hemen hepsini. Bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, Tteokbokki'nin hamurunu şimdi tezgahıma biraz yağ sürüp yoğuracağım. Evet arkadaşlar, yoğurduğumuz hamurumuzdan bir parça alıp böyle uzatıyoruz. Evet, şimdi Tteokbokki'nin sosunu yapacağız.
Bimin salçası.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Tteokbokki'nin sosunu yapacağız.
Evet, şimdi sosumuzu kaynattık. Hamurumuzu katıp biraz kaynatacağız. Evet, şimdi yeşil soğan doğruyorum içine. Arkadaşlar şimdi ben bu kenarını şu tarafa toplayıp noodle'ları bu tarafa koyacağım.
Diyoruz.
Karıştırayım mı böyle?
Hayır kanki.
Tamam, kapatabiliriz.
Evet arkadaşlar, şimdi chopstick tutamayanlar için, yani benim gibiler için pratik bir yöntem göstereceğim. Saç tokalarından alıyorsunuz. Arasına da şu tarif yazdığınız kağıtlardan koyabilirsiniz.
Aa, ilk defa görüyorum.
Sen nasıl o kızı birlikte izledik?
Ben izlemedim.
Tamam, durun.
Ben normal kendimi yiyeceğim.
Tamam. Arasına bir dakika.
Ha.
Koyuyorsunuz.
Aa.
Bildiğiniz alıyorsunuz yani. Ve kağıdı biraz kalın koydum sanırım. Evet arkadaşlar, kaşar peynirli çubukta sosisimizi yaptık. Tadıma geçiyoruz.
Dur ben de alayım kendime bir tane.
Ya ben başarılı buluyorum şahsen.
Güzel olmuş da birazcık biz yapamadık.
Ya, göründüğü gibi zor, kolay değilmiş.
Aynen.
Zormuş yani. Ama tadı güzel.
Ama sosu. Ha, beğendik.
Yani benim damak zevkime uygun.
Benim de.
Maşallah Esen öyle dedi.
Arkadaşlar şimdi tadıma geçtik. Tteokbokki'yi de tadacağız. Noodle'ından başlayacağım ben. <laughs> Yani güzel. Sosuyla falan. Ben bir de şu
Acı ama.
pirinç unuyla yaptığımız hamurdan deneyeceğim.
Ben de deneyeceğim. Alabilirsem tabii.
Yani güzel bence. Ama biz yine de kendi <laughs> yemeklerimizden şaşmayalım.
Bence de.
<laughs>
Ama güzel. Allah belanı. <laughs>
Ama bunların yapması falan hani göründüğü gibi kolay değilmiş. Çok zahmetli.
Aynen.
Hele şu şey. Allah onun cezasını vermesin. Güzel yani. Siz de deneyebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.